Kadar büyük bir farkla o seçimi kazanmış olsak da asıl şimdi seçime giriyoruz. Fakat benim arzu ettiğim neydi biliyor musunuz? İstemezdim böyle bir sataşma olsun. Ve bunu maalesef başlatmış olması beni üzdü. Halbuki benim kendilerine karşı bir sevgim de var. Yine olacak. Niye? Çünkü biz insanları şu veya bu hataları sebebiyle affetmesini de biliriz. Zira bizim anlayışımızda şu var. Biz Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Arnavuduyla, Boşnağıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle, tüm insanları Yunus'un diliyle yaratılanı severiz, Yaradan'dan ötürü anlayışıyla seviyor ve kucaklıyoruz. Anlayışımız bu. Fakat bu dosyalardan bahsedilirken kendileri de bir hukukçu olmaları sebebiyle bence bu yanlışın içerisine girmemeliydiler. Çünkü Tayyip Erdoğan şu anda milletvekili adayı değil. Tayyip Erdoğan bir dokunulmazlık zırhını giymeye de şu anda hazırlanmıyor. Ve bir başka olay daha var. Tayyip Erdoğan'ın Tayyip Erdoğan'ın siyasi yasaklı olması konusundaki çalışmaların perde arkalarını Sayın Baykal'ı kastetmiyorum, parlamentoda olanları kastediyorum. Neler olduğunu da çok iyi biliyoruz. Ama bütün bunlar şöyle veya böyle. üç Kasım'dan sonra biz geliyoruz, bu ülkede siyasi yasakların olmadığı, temel hak ve özgürlüklerin olduğu bir yapıyı biz teşkil ediyoruz. Ve değerli kardeşlerim, şunu çok açık söylüyorum. Bakınız, şunu çok açık söylüyorum. Ve bize yönelik olarak, yani AK Parti bu harcamaları nereden yapıyor? Bu tür ifadeler çok yanlış. Bunlar bize sorulduğu zaman bizim verecek cevabımız var. Çünkü bizim bütün bütçemiz sitemizde şeffaf olarak açık, net yayınlanıyor. Ama ben kendilerine soruyorum. Acaba sizin bütçeniz nerede açık ve net yayınlanıyor? Ve şu anda biz, dikkat edin, harcamalar bakımında dün akşam dinliyorum, yedi buçuk milyon gazete yayınlayacağız diyor Bir yetkilisi. Ayrıca gazetelerde boy boy ilanlar çıkıyor. Arkadaşlar bunlar bedava çıkıyorsa bilemem. O gazeteler bedava yayınlatılıyorsa onu da bilemem. Ama yedi buçuk milyon gazetenin şöyle maliyetini bir ufak şöyle hesaplayıverdiğiniz zaman öyle zannediyorum ki önünüze de yaklaşık çok ciddi bir rakam çıkar. Değil mi? Nedir o? Baktığımız zaman bakıyorsunuz ki bu sadece bir gazete yayınlamakla bu kadarı harcanırsa e bunun gazetelerdeki ilanlar olarak baktığımız zaman biz o bedelleri ödeyecek riske giremeyiz. Ve değerli kardeşlerim, bakınız bir başka konuya geliyorum. Biz şuna inanarak yola çıktık. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yemeyecek ve yedirtmeyecek. Sevgili Kırşehirliler, tabii bu konuda ben Sayın Baykal'a yine söylüyorum. Diyorum ki yarın inşallah bu mecliste AK Partisi ile büyük ihtimal C H P birlikte olacaklar. Orada bu yolsuzluklar konusunda biz el ele vermeye hazırız. Omuz omuza vermeye hazırız. Anayasal değişiklik gerekiyorsa anayasal değişiklik. Yasal ise yasal değişiklikleri zaten onları biz yapacağız. Ve bunları yapmak suretiyle ülkemizde bu yolsuzlukları beraber kaldıralım. Buna hazırlarsa biz buna varız zaten. Burada bizim bir sıkıntımız yok. Ve geliyorum en önemli konuya. Şimdi Kırşehir'de benim çiftçimin durumu ne alemde? Ne alemde? Traktöre mazot alabiliyor musun? Alabiliyor musun? İnşallah şimdi bir şey getiriyoruz. Mazotta en direkt vergileri inşallah kaldıracağız. Ve mazotun fiyatını indiriyoruz. Bu en direkt vergileri kaldırmak suretiyle. Bir dakika dur ya, sabırlı ol. Sabırlı ol. Dokuz ay on gün dur. Şimdi bir defa traktörlerimiz böylece çalışmaya başlayacak. İki, iki. Ülkemizde şu anda pancara uygulanan, şeker pancarına uygulanan kota bizimle kalkacak. Kalkacak. Çünkü biz şekeri ithal eden bir ülke olmayacağız. İhraç eden ülke durumuna geleceğiz. Bunu başaracağız.
Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz biz bu konuda Türkiye genelinde şu gerçeği gördük. Bakınız doksan sekizde dört kilo şeker pancarıyla bir litre mazot alıyorduk değil mi? Ama şimdi çok enteresan, bugün Nevşehir'de söylediler, ben yirmi kilo biliyordum. Dedi ki ne yirmisi dedi başkan, yirmi yedi kilo şeker pancarıyla biz dedi şu anda bir litre mazot alıyoruz. Öyle mi? Zarar eden kim? Çiftçi. Köylü. İnşallah bu zarardan sizi biz kurtaracağız. Çünkü ne dedim konuşmamın başında? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanı zengin olmayan bir devlet zengin olamaz. Bunu böyle bilin. Ama geliyorum bir diğer konuya. Buğday. Ne durumdayız buğdayda? Bitti. Buğdayla da berbat. Bakınız doksan sekizde iki kilo buğdayla bir litre mazot alınıyordu. Bugün yedi kilo buğdayla bir litre mazot alınıyor. Bak nereye geldi. doksan sekizde bir litre sütle bir kilo yem alınıyordu. Şimdi yedi litre sütle bir kilo yem alınıyor. Bak nereye geldi. Hayvancılık da battı bitti. İnşallah bunu da biz halledeceğiz. Biz. Ve değerli kardeşlerim. Ve tabii
Tarım Kredi Kooperatifinde faiz yüzde iki yüz çalışıyor. Buna bir çare.
dur.
Tarlayı sattım.
Tamam, tamam, tamam. Tamam. <laughs> Dur. Ve ve değerli kardeşlerim, şimdi geliyorum faiz sorununa. Faiz. Faiz borçlarını çözüyoruz. Ama ana parayı tahsil edeceğiz. Buna hazır mısınız? Buna hazır mısınız? Bu meydanda galiba çiftçi yok. He? Böyle çiftçilerin ellerini bir göreyim. Çiftçilerin ellerini bir göreyim. E niye cevap vermiyorsunuz o zaman, size soruyorum ben. Tamam. He. Faizi inşallah çözüyoruz. Ama ana parayı tahsil edeceğiz. Bunda anlaştık mı? Tamam. Ve değerli kardeşlerim. Tamam.
Bu konuda mutabıkız değil mi? Anlaştık. Anlaştık. Şimdi geliyorum bir diğer konuya. Kırşehir aynı zamanda sağlık turizminde bir hareket noktası olabilir mi? Olabilir. Nerede? Özellikle Terme kaplıcalarında. Özellikle Karakurt kaplıcalarında. Böyle bir hareketlenme sağlık turizmde bir çekim noktası olabilir. Ama bugüne kadar bu duyuruldu mu? Duyurulmadı. Halkımızın büyük bir çoğunluğu da bunu bilmiyor. E bu duyurulmuş olsa, bilinmiş olsa Kırşehir aynı zamanda bir hareket ili haline gelir mi? İnşallah bunu da biz başlatacağız. Şimdi geliyorum eğitime. Eğitimde değerli kardeşlerim, bakınız. Sizler de bizim canımız, ciğerimiz, baş tacımızsınız. Bakınız, eğitimde, eğitimde yeni bir dönem başlatıyoruz. Nedir o? Nedir o? Türkiye'nin en önemli sorunu eğitimde, dikkat edin, on öğrencinin bir tanesi üniversiteye girebiliyor. Dokuz tanesi giremiyor. Yazıktır, günahtır. Bu yavrularımız, bu yavrularımız üniversiteye hazırlık için belli bir para ödüyorlar mı? Ödüyorlar. Kurslara gidiyorlar mı? Gidiyorlar. Ondan sonra da üniversiteye giremiyor. E bu zulüm değil mi ya? Bu zulüm değil mi?
Sürekli aydınlık, daha çok ışık. Sürekli aydınlık, daha çok ışık.
Eyvallah.
Sürekli aydınlık, daha çok ışık.
Ve, ve bunu da biz çözeceğiz. Nasıl? Bakınız. Artık dünyada evler, evler fakülte haline gelmiş. Neyle? İnternet ağıyla, bilişim teknolojisiyle. Bilişim teknolojisiyle. Bu hale gelmiş. Ama maalesef bakıyorsunuz, daha bunların hala aklı buna basmıyor. Niye? Çünkü dertleri yok. Dertleri yok. İnşallah bunu bizler bilişim teknolojisini de kullanmak suretiyle üniversiteye girişlerde öğrencilerimizin giremeyen öğrenci sayısını yavaş yavaş inşallah yok noktasına getireceğiz.
Bu arada, bu arada meslek liselerimizin hali, meslek liseleri ile düz lise arasındaki adaletsizlik. Hak mı bu ya? Olur mu böyle şey? Ne diyor? Başarı puanını sıfır nokta iki ile çarpıyor. Öyle mi? Düz lise sıfır nokta beş ile çarpıyor. E bu adalet mi? O da aynı imtihana giriyor, aynı soruları cevaplandırıyor. Öbürü de aynı soruları cevaplandırıyor. Öyle mi? Öyle mi? Bu eğitimde fırsat eşitliğine terstir. Olmaz böyle şey. Olmaz. Bu ne demek? Meslek lisesi mezunu genci koyuyorsun piste, düz liseliyi de koyuyorsun. Meslek liselinin ayağına otuz kilo taş bağlıyorsun. Aradaki fark otuz ya. Bağlıyorsun. Öbürüne de diyorsun sana herhangi bir şey yok. Hadi bakalım. Start. Tabancayı ateşliyor, koşmaya başlıyorsun. otuz kilo ayağına taş bağlı olan nasıl koşsun? Mümkün mü? İstediği yere girmesi de mümkün değil. İşte bu zulmü de biz kaldıracağız. Bu bir zulüm. Kaldıracağız. Niye? Eğitimde fırsat eşitliğini getireceğiz. Herkes kabiliyetine göre, başarısına göre kazandığı yere inşallah girebilsin. Ve tabii Kırşehir'e evet Ahi Evren Üniversitesi yakışır. Yakışır. Anadolu'muzun, Anadolu'muzun bu illerini, bu illerini inşallah adeta birer üniversite şehirleri haline getirmemiz lazım ki buralarda ne başlasın? Ciddi bir hareketlilik, bu öğrencilerin gelişiyle buralarda bilimde ciddi bir sıçrama dönemi başlamış olsun. Değerli kardeşlerim, bu konuda inşallah bir diğer adımımızda az önce de söyledim, sulamaya elverişli arazilerimizi inşallah onların çalışmalarını başlatıp bu arazileri de evet kuru tarımdan sulu tarıma ne yapacağız? Süratle geçireceğiz. Niye? E bir ürün alacağımız yerden üç alalım, dört alalım, beş alalım. Eloğlu bunu yapıyor da biz niye yapamıyoruz? Neden? Olay bu kadar açık ortada. İnşallah bunu da biz başaracağız.
Dinlesin, vur, vur, dinlesin, hırsızlar dinlesin, vur, vur, dinlesin, hırsızlar dinlesin, vur, vur, dinlesin,
Ve Ve değerli kardeşlerim soruyorlar. Neyle yapacaksınız diyorlar. Cevabımız hazır. Bu fona devredilen bankaların açıklarını nereden hallettiyseniz, kamu bankalarının açıklarını nereden hallettiyseniz, inşallah biz de oradan halledeceğiz. Bakınız, şu anda toplanan vergiler faizleri ne yapamıyor? Karşılayamıyor. İnşallah biz de vergiler artı verecek, faizler düşecek. Niye bunu söylüyorum? Çünkü vergiyi yükseltmişsin, toplayamamışsın. Bir anlamı var mı? Var mı? Biz vergiyi düşürüyoruz. Vergi adedini azaltıyoruz. Dolayısıyla Anadolu'da bir tabir var ya, biz sürümden kazanacağız, sürümden. Diyecek ki ben bu vergiyi vermeliyim. Niye? Ben bu vergiyi vereyim ki hastanem yapılsın. Ben bu vergiyi vereyim ki yollarım yapılsın. Ben bu vergiyi vereyim ki okulum yapılsın. Ben bu vergiyi vereyim ki çağdaş bir yaşam standardına ulaşayım diyecek. Bugün. Öyleyse sorun ne sorun? Sorun güven. Hükümete güvenecek. Ve işte eğitimden sonra bu eğitimdeki asıl bizim organizasyonumuz şu. Devlet, özel sektör, üçüncü sektör, yani vakıf ve dernekler el ele verecekler. Dayanışma içerisinde inşallah bu eğitimi tüm Türkiye'ye yaygınlaştıracağız.